Avrupa Merkez Bankası gösterge faiz oranlarını değiştirmeyerek yüzde bir buçukta tutmaya devam etti. Kasım iki bin üçte devraldığı başkanlık görevi ay sonunda dolacak olan Jean-Claude Trichet Berlin'de son para politikası kurulu toplantısını yönetti. Avrupa Merkez Bankası faizleri sabit tutmasına rağmen yeni bono alım programlarıyla güven aşılamaya çalıştı. Konuşmasına şükranlarını ileterek başlayan Trichet kriz uyarılarını yineledi.
This is my last, as said uh, Jens, my last press conference following a meeting of the Governing Council.
Jens'in de vurguladığı gibi bu bir yönetim konseyi toplantısının ardından yaptığım son basın açıklaması.
I remember my first press conference eight years ago, as if it were yesterday.
sekiz yıl önce yaptığım ilk konferansı daha dünmüş gibi hatırlıyorum.
We were never in calm waters.
Hiç durgun sularda bulunmadık.
But for more than four years now, we have been experiencing turbulent waters, storms, unexpected hurricanes.
Ama dört yıldan uzun bir süredir çok dalgalı, hatta fırtınalı sularda seyrediyoruz. Beklenmedik kasırgalar çıkıyor. Trichet açıklamasında ekonomik görünüme hala yüksek belirsizliklerin ve aşağı yönlü risklerin hakim olduğunu vurguladı.
Today, it is part of the global state of the art. And uh, the Vice President and I, and all the Governing Council, and Jens, we have also to thank you for that.
Başkanın açıklamaları ilerleyen toplantılarda bir faiz indiriminin gündeme gelebileceği sinyallerini verdi. Bu sene içinde faizleri iki defa yükselten Merkez Bankası'nın ekonomik durgunluk endişelerinin artmasının ardından oranları tekrar düşürmesi gerektiği yönünde görüşler yükselmişti. Fakat Eylül ayında yüzde üçe çıkan Euro bölgesi enflasyonu bu adımı bir hayli zorlaştırdı. Kasım ayında Trichet'den görevi devralacak olan İtalya Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'nin de aynı politikaları sürdürmesi bekleniyor.